Evet, şimdi devam edelim. Tekirdağ'ın Çorlu ilçesinde 7'si çocuk 25 kişinin yaşamını yitirdiği tren katliamına ilişkin davanın 12. duruşması bugün görüldü. Mahkeme duruşmayı 21 Mart 2023 tarihine erteledi. Bugün Çorlu'da davayı takip eden muhabirimiz Merve Çakmakçı da orada takip etti. Şu anda da telefon hattımızda. Merve, bugün neler yaşandı? Öncelikle ilk olarak senden dinleyelim.
Evet Mustafa Şenyuva. 8 Temmuz 2018'de bir kaza meydana geldi. O tren kazasında 7'si çocuk olmak üzere 25 kişi hayatını kaybetti. 300'den fazla kişi de yaralandı. Tam 5 senedir ailelerin adalet arayışı sürüyor ve bugün de davanın 12. duruşması görüldü. Saat 9 itibariyle başladı duruşma. İlk önce aslında aileler her zaman üst düzey yetkililerin yargılanmasını istiyordu. Ancak bu geçtiğimiz 11 duruşmanın hiçbirinde üst düzey yargılananlar dinlenmedi. Ve bugün de aslında üst düzey sorumluların yargılanması nedeniyle de aslında oldukça önemli bir duruşmaydı diyebiliriz. Yine aslında 11. duruşmadan biraz bahsedecek olursak mahkemeye 13 sanıktan 10'u katılmıştı. Yine 3 sanık katılmamıştı ve çeşitli bahaneler sunmuşlardı 11. duruşmada. İşte bu bahaneler nedeniyle de yine onların savunması alınmamıştı ve bu aileler tarafından oldukça tepkiyle karşılanmıştı. Ve 11. duruşmada aslında 5 yıllık süreçte adalet arayışında önemli bir gelişme yaşanmıştı. Bir kişi, o sanık tutuklanmıştı. O da yine TCDD 1. Bölge Demiryolu Bakım Müdürü Mümin Karasu'ydu. Kendisi 11. duruşmada kendisi hakkında tutuklama kararı çıkmıştı ve duruşmadan 5 gün sonra gidip teslim olmuştu. Ve 45 günlük bir tutuklama, içeride kalma süreci oldu ve ardından da avukatı itiraz etti ve avukatının itiraz etmesinin ardından da kendisi serbest bırakıldı, tahliye edildi. Bu da tabii ailelerin aslında adalet arayışında ilk olarak sevinmişlerdi ancak ardından da yine bir hüsran olarak sonuçlandı bu adalet arayışına zarar da getirdi diyebiliriz. Bugün de 12. duruşma devam etti. Saat 9 itibariyle başladı. Yine 11. duruşmada bulunmayan sanıklar bugün dinlenmek üzere mahkeme salonundalardı ve ilk önce bir önceki duruşmada, bir önceki celsede okunan iddianame okundu. Onun ardından da yine yoklamalar gerçekleşti. Saat 11 itibariyle de sanık savunmaları başladı. İlk önce sanık savunmasını yapan isim Nihat Aslan'dı. Nihat Aslan İlk önce kendisinin bölge müdürü olduğunu, kendisine bağlı 11 tane servis müdürlüğü olduğunu söyledi ve Meteoroloji Genel Müdürlüğü ile ilgili de protokol yapmak bölge müdürünün görevinin olmadığını, bu genel müdürlüğünün görevi olduğunu söyledi. Kendisi bölge müdürlüğünde çalıştığını belirtti ve ardından da aslında bu kazanın gerçekleşmesinde o günkü yağış, meteorolojinin bilgilendirip bilgilendirmediği hava tahmin olayı oldukça tartışmalara neden olmuştu ki bu iddianameye de yansımıştı aslında. Ve bununla birlikte yine burada Nihat Aslan savunmasını yaptığında buna dikkat çekti. Bizim görevimiz değildi, bu genel müdürlüğün göreviydi, onların bilgilendirmesi gerekiyordu şeklinde yine zaman zaman aslında mahkeme salonunda tansiyonu yükselten tartışmalar da yaşandı. Kendisi yine o dönemde bölge müdürü olduğunu ve 2018 Aralık'ta, yani daha kazanın gerçekleşmesinden 2-3 ay sonra da emekli olduğunu belirtti. Tabii aslında bu duruşmada bir öne çıkan başka şey de ihaleydi. Yol bakım ihalesinin yapılıp yapılmadığıydı. Ancak gerekli yeterli şekilde maddiyat sağlanamadığı için bu ihalelerin de iptal edildiği, yine bunun da farklı şekilde farklı alanlarda kullanıldığı bu paranın olduğu ortaya çıktı. Yine duruşmada bu gelişmelerde yaşandı. Devam ediyorum. Yine aslında kilit bir isimden bahsedeceğim. Mümin Karasu'dan bahsedeceğim. TCDD 1. Bölge Demiryolu Bölge Bakım Müdür Vekili Mümin Karasu. Mümin Karasu'nun aslında bugün yine sorulan sorularda, diğer sanıklara sorulan sorularda özellikle Nihat Aslan'a ilk soru soruldu. Mümin Karasu mühendis değil de nasıl yine bu alanda bölge bakımda çalışabilir şeklinde bir soru yöneltildi avukatlar tarafından ve aslında bölgede çalışması için de kendisinin mühendis olması lazım. Ancak Mümin Karasu'nun mühendis olmadığı bugünkü duruşmada da bir kez daha gözler önüne serildi ve avukat Ersin Albus Nihat Aslan'a bir soru yöneltti. Mühendis olmadığını biliyordunuz. Peki bu işe alım yapılırken, mühendis olması gerekirken işe alınması yapıldı ve neden itiraz etmediniz? Kendisinin de şöyle bir ifadesi oldu Nihat Aslan'ın. Görevlendirmeyi ben yapmadım, genel müdürlük yaptı ve hiçbir şekilde genel müdürlüğe biz bir şey diyemeyiz. Bir hakkım yok şeklinde ifade verdi. Tabii ki bu da önemli dikkat çeken bir başlıktı. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları 1. Bölge Müdürü, Müdür Yardımcısı ve Bakım Servis Müdürü bugün ifade verdi. Tabii ki bunlar da 4,5 yıl sonra, 5 yıl sonra ve 12. duruşmada gelen aslında önemli bir detaydı. Çünkü aileler üst düzey sorumluların yargılanmasını istiyordu. Ardından da yine sanık Levent Muammer Meriç'le sorgu sorgusu başladı. Yine o da aslında sürekli mazeretler sundu. Kendisinin bu işi bilmediğini, sorumluluğunun olmadığını, yine bölge müdürlüğünün değil genel müdürlüğün kapsamında yaşanan şeyler olduğunu söyledi. Mümin Karasu'ya gelecek olursak ilk önce hayatını kaybedenlere başsağlığı dileyerek başladık ki bu oldukça gerçekten ailelerin de salonda tepkisine yol açtı. Yine Mümin Karasu da kendi tabiriyle anlattığı kadarıyla sorumlu olmadığını, alt düzeyde, alt birimlerde çalışanların yol kontrolünde, yol müdürlüğünde olduğunu söyledi. Bu kazanın gelişme sürecinde yine oradaki o gün kazanın gerçekleştiği günde de kendisinin çalışmadığını söyledi. Nöbetçi olmadığını söyledi. Yani bu kazada sorumlu olmadığını bu yolda talep etti ve beraatini istedi ve dava, duruşma yaklaşık 11 saat sürdü ve duruşma 21 Mart 2023 tarihine ertelendi. Saat 9.30'da bırakılmasına karar verildi. Sanıkların tanık dinletme talebi olmuştu. Mahkeme bunu kısmen olarak onayladı. Yani bir sonraki duruşmada yine burada sanıkların tanık dinletme talebi kısmen kabul edildiği için bir sonraki duruşmada tanıklar dinletilecek ve yine sanıklar hakkında da adli kontrol tedbirlerinin devamına karar verildi. Aslında her duruşmada olduğu gibi son olarak şunu da belirtmek istiyorum. Aileler adalet talebini bir kez daha yineledi. Yine mahkeme heyeti, hakim söz verdiği zaman ailelere hepsi o gün neler yaşadıklarını bir kez daha anlattılar. Aslında özellikle dikkat çeken şeyler vardı ki biz gidip onlar kendi çocuklarına sarılıyorken biz gidip topraklarına sarılıyoruz, doğum günlerinde soğuk toprağa sarılıyoruz şeklinde ifadeleri oldu ve gerçekten burada da yine sanıkların ifadelerinde beraat talep etmeleri ve bazı söylemleri aileleri oldukça kızdırdı ki adalet taleplerini bir kez daha yinelediler. Tekrar edelim. 8 Temmuz 2018 tarihinde bir tren kazası meydana geldi. İşte o tren kazasında 7'si çocuk olmak üzere 25 kişi hayatını kaybetti. Üzerinden 5 yıl geçti. Sadece o 5 yıl içinde bir tutuklama oldu. O da 45 gün sürdü. 45 günün ardından Mümin Karasu tahliye edildi ve bugünkü duruşmada 21 Mart 2023 tarihine ertelendi. Sözü sana bırakıyorum Mustafa Şenyuva.
Evet, teşekkürler Merve. Çorlu tren kazası davasının bugün 12. duruşması tamamlandı. Dava 21 Mart tarihine ertelendi tekrardan. Bugün Çorlu'da da Artı TV muhabiri Merve Çakmakçı oradaki gelişmeleri takip etti diyelim ve sıradaki haberimizle devam edelim.